Selam arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün biz tekrardan Ronaldo ile savaşıyoruz. Hatta bu maç iki maç olacak. Bir normal maç, bir rövanş maç. Öbürkü maçı yenmiştik. Geçenki maçı. Şimdi bir daha yeneceğiz. Çünkü Ronaldo bu sefer formasını yine değiştirmiş. Farklı bir prime atacağını söyledi. Neyse, bu sefer sizi yeneceğimi düşünüyorum. Çünkü bu farklı bir prime. Neyse hadi maça geçek. Ama sizi yeneceğim. Bu sefer Crash normal çünkü. Bu kale direklerini de boş verin arkadaşlar. Kaleleri böyle sayın. İki kale daha in. Böyle büyüklükte olacak. Sallanıyor çünkü. Şu meseleler olacaktı. Neyse. Crash'tan başlıyor maç. Crash Ronaldo'ya pas verdi. Şimdi top Cristiano Ronaldo'da. Ronaldo ilerliyor. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo'dan güzel bir çalım. Kukuli'yi geçti. Önü boş. Ve top ağlarda. Gol. bir sıfır. Cristiano Ronaldo bu sefer çok mutlu. Cristiano Ronaldo gol atan isim. Minki santrayı yapıyor. Kukuli'ye pas verdi. Şimdi top Kukuli'de. Kukuli. Kukuli ilerliyor. Ronaldo'yu geçti. Şut. Şut direkte patlıyor. Kaleci ceza sahası dışında eliyle vurdu. Free kick. Ronaldo baraja geçti. Kukuli ilerliyor. Kukuli ve top ağlarda bir bir. Kukuli'nin sevinci. Crash santrayı yapıyor. Şimdi top Ronaldo'da. Ronaldo kalecisine pas verdi. Kır ve Crash ve Kukuli'den sert bir müdahale. Crash yerde kaldı. Ve free kick. Crash topu Ronaldo'ya veriyor. Toplam mesafe açıklandı. doksan altı metre. Buradan şut çekmek manyakça olur değil mi? Zaten girmez. Ronaldo free kick'e hazırlanıyor. Büyük ihtimal kalecisine pas verecek. Ronaldo. Ronaldo şut çekti ve gol! İnanılmaz gol! Müthiş gol! doksan altı metre! Harika bir gol! Müthiş bir gol! Cristiano Ronaldo'dan iki bir. Minki Minki santradan Kukuli'ye verdi. Kukuli ilerliyor. Kukuli Ronaldo'yu geçti.
Kaleci topu aldı. Önü bomboş. Bir tek Ronaldo var. Minki var karşısında. Vurdu Crash ve top out'a çıktı. Birebir pozisyonda Crash kaçırdı. Geçen maçta penaltıyı kaçıran isim şimdi de birebir kaçırıyor. üç bir yapma şansı vardı. Skoru daha da açma şansı vardı. Ronaldo'nun tipinden de belli. Ronaldo kaleciye çok kızgın. Şimdi Minki santradan pasını verdi. Kukuli defansın arkasına sarkmıştı. Kukuli, Kukuli, Kukuli. Ve penaltı. Karar penaltı. Eğer penaltı gözükmediyse tekrarı burada. Kukuli penaltının başında. Kukuli ortaya vurdu ama out attı. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Beraberliği kaçırdı Kukuli. Şimdi Crash santrasını kullandı. Cristiano Ronaldo. Ronaldo ilerliyor. Ronaldo bir tane çalım. Ronaldo önü bomboş vurdu ve gol. Gol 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 gol. Cristiano Ronaldo. Farkı ikiye çıkartan golü atıyor. Topu alıyor. Hadi hızlı başlayın. Daha da size gol atacağım diyor. Ronaldo bağırıyor. Çok mutlu. Ronaldo. Minki santrayı kullandı. Kukuli. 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 Ronaldo topu kaptı. Cristiano Ronaldo. Gidiyor. Durdu. Bekledi. Vurdu ve gol. Gol gol gol. Ronaldo Kukuli'ye bakıyor. Dalga geçercesine bakıyor Kukuli'ye. Bakalım Kukuli intikam alabilecek mi? Mickey santrayı kullandı. Kukuli. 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 Ronaldo topu kapıyor yine. Ronaldo. Ronaldo kaleciyi geçip gitmek istedi ve karar penaltı. Penaltı. Ronaldo yerde kaldı. Penaltıyı görmediyseniz gösteririm. Ronaldo burada gidiyor ve kalecinin ayağına takılıyor. Yani bunun penaltı olduğu bariz belli. Penaltı hazırlanıyor. Kaleci yerine geçiyor. Geçiyor. Ve seyri size bırakıyor.
Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo sağa yattı ve Minki sola atladı ve gol. Gol, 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 gol. Cristiano Ronaldo. Sadece kaleciye bakıyor. Ve geçiyor. beş bir galiba. beş bir, beş bir. dört bir de olabilir. Tam saymadım. Ama hmm, hesaplamaya çalışıyorum. Skorun cevabını bulamadım ama skora dört bir diyorum. Evet, dört bir galiba. Evet, dört bir diyorum skora. Eğer videoda yanlışsam yorumlara yazarsınız. Ve hakem maçı bitirir. Kazanan Ronaldo'nun takımı. beş bir. Yok, dört bir. Kazanıyorlar maçı. Kukulilerin işleri artık rövanşa kaldı. Rövanş maçı tam şimdi başlıyor. Geçen maçta dört bir üstünlüğünü koruyan Ronaldo'nun takımı şimdi bakalım bu maçı da kazanabilecekler mi? Kaybetseler bile toplam skorla bir avantajları var. Ve Minki santrayı yapıyor. Top Kukuli'de. Kukuli. Kukuli. Kukuli ilerliyor. İlerliyor Kukuli. Bir şut denemesi. Kaleci dikkatli. Kaleci Ronaldo'ya pas verdi. Şimdi top Ronaldo'da. Cristiano Ronaldo. Kukuli'yi geçti. Minki bakalım kurtarabilecek mi? Ronaldo penaltı diyor. Penaltı diyor Ronaldo. Ve hakem penaltıyı vermiyor. Kızgın gözüküyor. Şu an hakeme galiba kör falan diyor. Ve Ronaldo sarı kart yiyor. Kırmızı kart yerse Kreştek, Kukuli ve Minki ikisi olacak. Bakalım Ronaldo ne yapabilecek?
Bu arada bu maçlarda şey sayılmayacak. İki maç ceza, bir maç olacak. Kırmızı kart. Şimdi Minki out'u kullandı. Top Kukuli'de. Önü bomboş. Nasıl ama? Kukuli, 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 Kukuli ve gol. dört iki. Kukuli top aldı. Santradan pas verdi Kreş. Şimdi top Cristiano'da. Cristiano. Cristiano. Kukuli müdahale etti. Kukuli. Kukuli'nin önü bomboş. Kukuli. Kukuli ve gol. dört üç. Kukuli topu yine aldı. Şimdi santrayı Kreş kullanmayacak. Ronaldo bir şut deneyeyim diye Santranın başına geçecek. Cristiano. Hala Kukuli ve Minki'nin takımı Kreş'e pas vereceğini sanıyor. Ronaldo. Out'un başında. Cristiano vurdu. Minki kurtardı. Top Ronaldo'nun önüne sekti. Ronaldo! Ah! Ronaldo! Boş kaleyi kaçırdı. Ronaldo çok üzgün. Boş kaleyi kaçırdı. Minki santranın başında. Minki santradan şut denedi. Kalede boştu. Kalecinin çaresi yok. Ronaldo da yetişemedi kafasıyla ve gol. dört dört. Ronaldo şaşkın. Minki skoru dört dörde getiriyor. Diz üstünde gol sevinci. Yine santrayı Ronaldo kullanacak. Bu sefer Ronaldo'nun pas verme imkanı çok. Çünkü Kreş iyi pozisyon aldı şu an. Ronaldo. Ronaldo. Bir şut denemesi. Bir şut denemesi ve Minki topu kurtardı. Minki pas verdi Kukuli'ye. Kukuli. Ah! Kreş nerede? Ronaldo kalede.
Ronaldo topu kaptı. Cristiano. Cristiano gidiyor. Cristiano, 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 Ron Cristiano Ronaldo. Son dakikada skoru dört beş yapıyor. Artık Kukulilerin buradan geri dönmesi çok zor. Cristiano Ronaldo seksen sekizinci dakikada çok mutlu. Son dakika, son dakika. Deminki santrayı erken kullanıyor. Kukuli önünde boş kale ve kafa bir gol. beş beş. Kukuli. Kukuli. beş beş yapıyor skoru. Ronaldo'nun uzun sevinç hatasıyla ve Kreş'in orada arabası isterken kaleye boş bırakmasıyla Kukuli beş beş yapıyor. Ronaldo'nun takımından hatalar üst üste. Kreş santradan Ronaldo'ya verdi. Cristiano. Cristiano ve Minki kurtardı. Minki. Minki kendisi ilerleyecek. Minki birebir pozisyon. Minki. Minki vurdu ve gol. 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 altı beş. altı beş. altı beş. altı beş. altı beş. altı beş. altı beş son dakika. doksan artı iki. doksan artı iki. İnanamıyorum. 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 Ronaldo çok üzgün. Son dakika yedikleri için. Kreş santradan Ronaldo'ya verdi. Ronaldo kendi sahasında. Ronaldo kendi sahasından şut denedi. Minki gol. altı altı. İnanamıyorum. Minki neden ayağına kurtarmaya çalışıyorsun? Cristiano Ronaldo. Gol, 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 gol. Gol, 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 gol. Ne oldu diye bağırıyor kulağına. Ağlama diyor. Artık doksan artı dokuzdayız. Penaltılara gidecek gibi maç ve maç bitti. Uzatmalar. Kreş santra uzun kullandı. Ronaldo. Ronaldo efsane bir vole vuruşu ve gol. yedi beş. yüz birinci dakikada Cristiano Ronaldo son dakika golü. İnanamıyorum. İnanamıyorum. yüz on dokuzuncu dakika. Kukuli, Kukuli, Kukuli. Ronaldo'yu geçmeden uzaklardan bir şut denedi ve gol. Gol, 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 gol. yedi yedi.
Şimdi top Ronaldo'da, hızlı kullanmıştı santrayı. Kukuli, Kukuli topu aldı. Kukuli ve gol! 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 Maç bitti. Kazanan Kukuli ve takımı. İnanamıyorum! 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 Kukuliler çok mutlu. Arkadaşlar videoda bir yanlışlık olmuş. O yüzden maç yedi yedi. Şimdi penaltılar oynanılacak. İlk penaltı Ronaldo'dan. Ronaldo. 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 Geliyor. Ronaldo. Bakıyor kaleye. Ronaldo. Geliyor. Ronaldo. Ve gol. bir sıfır. bir sıfır. Şimdi Kukuli penaltının başında. Kukuli, Kukuli sola attı ve gol. bir bir. Kukuli topu alıyor. Devam devam diyor. Şimdi Crash'in penaltısı. Crash. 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 Şimdi penaltısı ve gol. Minki de ortada durdu. Crash. Minki bunu atamazsa aksi takdirde eleniyorlar. Minki. Minki. Minki sola attı. Crash sol alt köşeye atladı ama Minki sol üst köşeye attı. Yani iki iki. Penaltılar uzayacak. Şimdi Ronaldo. Ronaldo penaltısını kullanacak. Cristiano. Cristiano. Ronaldo. Ronaldo sol alt attı ama Minki sağa atladı. Şimdi Kukuli. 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 Kukuli üstüne attı. Boy. Tekrarlanacak. Kukuli. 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 Sol alt köşeye ve gol. Bu iki ikilinin penaltılarını izlemek çok güzel. Crash ve Minki'nin. Crash. Crash.
Sol üst köşe, sol üst köşe ve gol. Minki penaltının başında. Minki sağ alt köşeye vurdu o. Da tam tersi. Şimdi Ronaldo penaltının başında, Cristiano. Bu iki ikilinin de penaltılarını izlemek çok güzel. Ronaldo. Minki de sola atladı ve tuttu bu sefer. Minki. Minki tuttu. Minki tuttu. Minki. Kuli bu penaltıyı atarsa şampiyon. Yani maçı kazanıyor. Ve gol! Kukuli'nin takımı maçı kazanıyor. üç iki. üç iki penaltılarla.